Geçen sezon yine bu zamanlarda siyahı gelmişti arkadaşlar ve inanılmaz sevilmişti. Biz biliyorsunuz bir pantolon kalıbını, kalitesini sevince e, geri dönüşlerde sizlerden o kadar güzel oldu ki hemen bu sezon e, yeni renk olarak lacivertini ve acı kahvesini ekledik. Çok çok güzel oldu gerçekten. Bu pantolon için her zaman söylüyorum, bildiğiniz bir sihirli pantolondur. Bacak boyunuzu anında uzun gösterir ve giyindiğiniz andan itibaren net iki beden incesiniz. Beni biliyorsunuz. Bakar mısınız duruşuna? O kadar fit, o kadar güzel bir pantolon ki ve bu şıklığın yanında da bildiğiniz size bir tight rahatlığı yaşatan bir kalite. Full likralı, yumuşacık, o kadar o kadar güzel bir dokusu var ki bayılacaksınız. Böyle e, iri bir düğme detayımız mevcut. Fermuarımızı da göstermiş olayım. Üzerimdeki e, otuz altı beden, direkt kendi bedeninizi alabilirsiniz. Hatta iki beden arasında kalıyorum, ne alayım derseniz de direkt bir küçük bedenini almanız